bu ülkede yolsuzluk Neyi olmuyor rüşvet dolu bir idimaz yok Allah da yok bu ülkede kimse kimsenin yaşamına müdahale etmiyor Bu ülkede üstünlerin o koku değil ama o kokun üstünlüğü var. Yemin edebilirim ama ispat edemem. Bu ülkede her gün bir kadın öldürülmüyor. Türkiye'de 16 milyon yoksul yok. Hatta hiç yok. Bu ülkede sanat sansürsüz ve özgürce yapılabiliyor. Kimse karışmıyor. Bu ülkede her üç gençten biri işsiz değil. Şş, bu ülkede sınav soruları kesinlikle çalınmıyor. Şş, Türkiye'de ülkemizde çocuk cinayetlerinin üzeri kapatılmıyor. Ülkemizde örtbas yok. Türkiye'de hayvanların da hakları var. Bu ülkede kimse ekonomik.